Sizden gelenlerin onuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugün Elazığ'ın Doğansu köyünde yaşanan paranormal bir olayı inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sene bin dokuz yüz seksen altı. Köyde ne elektrik ne de yol vardı. Köylü ihtiyaçlarını karşılamak için Elazığ merkezine giden bir yola gitmeleri gerekiyordu. Yol köyden iki üç kilometre uzaklıktaydı. Elazığ'a gidebilmek için sabaha doğru dört otuzda bu yolda olmak gerekiyordu. Sadece bir araba olduğu için bu arabayı kaçırmamak gerekiyordu. Araba öğlen gibi geri dönüyordu. Köylüler Cin Deresi'nde garip olayların yaşandığını ve tekin olmadığını söylüyorlardı. Ben ve iki arkadaşım alışveriş için gece üç gibi hazırlanıp yola koyulduk. Mecburen geçmek zorunda olduğumuz Cin Deresi hepimizin aklındaydı. Gece yavaşça köyden çıktık. Önce patika yoldan geçerek sonra Cinli Dere'yi geçip Elazığ'a giden yola inecektik. Yola koyulduk. Sigaralarımızı yakmış, muhabbet ede ede ilerliyorduk. Zifiri karanlıktı. Ay ışığı bile yoktu. Aramızda Cinli Dere'yi geçtiğimiz anı konuşuyorduk. Birbirimizi cesaretlendiriyorduk. Yavaşça Cinli Dere'ye yaklaşmıştık. Ama önce patika yolu geçmemiz gerekiyordu. Patika iki insanın yan yana geçemeyeceği kadar dardı ve etrafı büyük çalılıklarla doluydu. Tek sıra halinde ilerliyorduk. Ben en arkadaydım. En öndeki arkadaşım Kemal birden durdu ve yolumuzun üstünde siyah bir köpeğin kıpırdamadan bizi izlediğini söyledi. Ben de bizim köyün köpeklerinden biridir dedim. Fakat aklımda bizim köyümüzde başıboş köpeklerin olmaması vardı. Arkadaşlarım çok tedirgin olmuştu. Çocukluğumuzdan beri duyduğumuz hikayelerden dolayı korkumuz daha da artmıştı. Ben de tedirgin olup içimden besmele çektim. Köpek birden yoldan kalkıp çalıların arasında birkaç metre ilerledikten sonra gözden kayboldu. Köpek gittikten sonra birbirimize köpeğin orada ne işi olduğunu sorarak yolumuza devam ettik.
Bir iki dakika daha yürüdükten sonra Kemal yine aniden durdu ve birkaç adım geriye kaçarcasına geldikten sonra yine o köpek Hasan diye bağırdı. Üçümüz de şaşkınlık ve korkuyla ne yapacağımızı bilmiyorduk. Biraz önceki köpek yine karşımızda bize bakıyordu. Kendime gelerek sesli bir şekilde tekrardan besmele çektim. Köpek yine kalkıp usulca çalıların arasında kayboldu. Arkadaşım Hasan abi geri dönelim, gitmeyelim dedi. Ben de bugün bu yoldan geçmek zorundayız. Bugün geçmezsek yarın geçeceğiz. Mecburen alışveriş için bu yolu kullanacağız diyerek onları sakinleştirdim. Ve yolumuza devam ettik. Arkadaşlarım iyice korkmuşlardı. Tabii ki ben de. Köpeğin ikinci kez neden karşımıza çıktığını konuşuyorduk. Ben de sakinleştirmek için sıradan bir köpek olduğunu ve sadece bizi takip ettiğini söyledim. Yolumuza devam ettik. üç beş dakika sonra karşımızda gördüğümüz şeye inanamadık. Simsiyah bir keçi yolu kapatmışçasına ayaklarını germiş yolun ortasında duruyordu. Hepimizi müthiş bir korku sarmıştı. Üçümüz de sesli şekilde dualar okuyor, besmeleler çekiyorduk. Keçi birden olduğu yerden kayboldu. Keçinin kayboluşu bana bu olayların kesinlikle normal olmadığını tekrar hatırlattı. Buraya kadar geldikten sonra geri dönmek anlamsızdı. Bir daha sakin ve soğukkanlı bir şekilde en öne ben geçtim. Ve arkadaşlarımı arkama aldım. Bir yandan dua ediyor, bir yandan yolumuza devam ediyorduk. Artık Cin Deresi'ne varmamıza keskin bir viraj kalmıştı. Virajı bitirip dereye girdiğimiz anda şok olmuşçasına dona kaldık. Gördüğümüz şey tarif edilemeyecek bir şeydi. Uzun, bembeyaz, parlak bir silüet şekli. Kütle şeklinde ayakları ve kolları olduğu belli oluyordu. Yüzü seçilmiyordu ve görür görmez kulaklarımızı yırtarcasına bir gürültü çıkmaya başladı. Bu gürültü, çığlık, ağlama benzeri garip bir sesti. Ellerimizle kulaklarımızı kapıyorduk. Kendimizi korkudan yere atıp çırpınıyorduk. Aynı zamanda gözlerimizi kör edercesine bir parlaklık vardı. Duaları bağıra bağıra okudum. Arkadaşlarım çıldırmış gibi bağırıyorlardı. Küfrediyorlardı ve ne yaptıklarını bilmiyorlardı. Bense sakin kalmaya çalışıp nasıl kurtulacağımızı planlıyordum. Arkadaşlarımı sürükleyerek oradan çıkardım. Dereden çıkacağımız anda çığlık sesleri iğrenç kahkahalara dönüşmüştü. Köye dönmüştük ama nasıl döndüğümüzü inanın ki bilmiyorum.
Köyün girişinde Kemal'lerin evleri vardı. Kemal'in anne ve babası bizi görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Bu haliniz ne böyle? Neden bembeyazsınız dediler. Biz konuşamıyor, sürekli titriyor ve dilimiz dönmüyordu. Dilsiz gibi saçma sapan cümleler kuruyorduk. Su içtikten sonra ben kendime geldim. Olayı anlattım. Köylü kas katı kesildi. Sağ salim geldiğinize şükredin dediler. Biz kurtulduğumuzu sandık. Ama o günden sonra üçümüze öyle bir lanet bulaştı ki kırk gün boyunca gün boyu başımız ağrıdı. Derilerimizde dökülmeler ve devasa uçuklar çıktı. Sanki üzerimize bir lanet bırakmışlardı. Hala bu sıkıntıları çekmekteyim. Ve bir doktora gittiğimde sağlık olarak herhangi bir sorun görmüyor. Bu hikayeden dolayı öncelikle Hasan'a çok teşekkür ederiz. Siz de yaşamış olduğunuz paranormal olayları Instagram üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Ve unutmayın, korkunun sizi eline geçirmesine asla izin vermeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.